Merhaba, merhaba Batuhan Usta. Ne yapıyorsun?
İyi.
Her şey yolunda mı?
Evet.
Oo, şapkanı takmışsın. Ne yapacaksın bize bugün? Benim karnım çok aç.
Niye?
Acıktım. Sen bana yemek yapacakmışsın.
Evet.
Ne yemeği yapacaksın?
Hamburger.
Hamburger mi? Sen hamburger yapabiliyor musun?
Evet.
Acaba? Nasıl bir hamburger? Oo, böyle.
Büyük.
Ben bu hamburgeri yerim. Hadi bakalım o zaman bize göster neler yapabiliyorsun. Sanatını görelim. Usta. Bunlar ne? Malzemelerin mi?
Evet.
Bu o zaman. He, bu evet, buraya sosis yapıyorsun. Burada patatesler var. Bu köfte. O merdanem bile var. Evet. Bu ne? Köfte bu herhalde, değil mi? Köfte bu. Sen buna köfte mi yapacaksın bize?
Evet.
Evet. İyi bakalım hadi.
Balonumuzu yapayım mı?
Hangisini yapmak istersen ben sana bunu çevireyim. İlk önce onun içine biraz hamur koymamız gerekmiyor mu?
Bu hangisi bu?
O sosis. O yaptığın ekmek hamuru. Değil mi? Burada var bak resmi.
Bu.
Evet.
Ama
Sosis mi yapacaksın, hamburger mi?
ben bunu yiyorum.
Sosisli.
Evet.
E hadi bakalım ilk önce o zaman. Bayağı zor bir şeye girdik. Hadi bakalım. Batuhan bize sosis yapacakmış arkadaşlar. Aşçı şapkan da var yani.
Evet.
Evet. Biraz kalın bırak. Kalıbı üstüne bastıracağız ya. Bunu mu üstüne koyuyorduk? Böyle. Ustanın işine karışılmaz diyorsun.
Evet.
Patates soyuyor ama.
Tabii ki patates sarı, bilmiyor musun? Unuttun mu?
Biliyorum.
Sen nasıl patates seviyorsun? Batuhan?
Kızartma patates.
Kızartma patates. Sert, yumuşak, kıtır kıtır. Nasıl? Kıtır kıtır mı?
Evet.
Kıtır kıtır seviyorsun. Bakalım şimdi arkadaşlar, Batuhan hem sosis yapıyor şu anda hem de patatesleri yapıyor. Bakacağız nasıl yapacakmış. Böyle biraz yavaş yapıyorsun. Siparişler geç kalır usta. Daha çok sipariş var.
Hı.
Şöyle ters çevir bakayım ya. Ne oldu? Ha böyle. Bastır.
Ama bu bir tane daha.
Tamam, o işte patates olacak. Bir tane daha mı?
Evet.
Haydi bakalım. İki tane patates, bir tane sosis mi oldu? Evet. Bana iki tane patates yeter. Ben iki patatesle doyarım Batuhan. Sen kaç tane patates seversin? Hı?
Şey 15.
15 tane patates.
Evet.
Oo, senin sıfır patates hiç yani.
0 0.
15 patates çok. O kadar büyük mü senin karnın?
Hayır, 1.
Bir tane. İyi bakalım. Diğer türlü. Şöyle. Heh. Bastır bakalım Batuhan Usta, görelim maharetini. Oo, patates oldu. Sosis biraz küçük kaldı sanki.
Bu ne? O sırada biz de bunları gösterelim. Burada peynir var. Burada hamburger var ama küçük hamburger ekmeği. Bunlarla doyar mıyız biz? Domates var. Aa, doyacağız demek ki. Evet. Patatesler oldu herhalde. Oo, patatesler oldu. Evet. Bakın arkadaşlar, Batuhan patatesin bir tanesini yaptı. Kıtır kıtır. Oo, ikinci de geldi. Kıtır kıtır. Bu da sosis mi? Evet arkadaşlar, bu da sosis.
Ben şimdi ne yapayım?
Şimdi hamburger.
Hamburger. He?
Evet. O zaman ilk önce ekmekleri yap.
Aha, ekmek.
Ekmek. Bunlar ekmek. Bu altı, biri üstü.
Balık mı?
Evet. Bu da köfte.
Bana altın.
Bu köfte. Buraya yapacaksın ekmeğin üstünü. Sen bana sosisli, patatesli hamburger yap. Köfteli olmasın o zaman. Tamam mı?
Tamam.
Batuhan Usta, anlaştık mı?
Anlaştık.
Biraz ama yeşillik olsun marul.
Tamam.
Evet. O ekmeğin altı. Oo, susamlarını da yapıyorsun. Vay be. İnce işçilik arkadaşlar. Batuhan susamlarını da yapıyor ekmeğin. Aynısını yapmaya çalışıyor. Bakın burada da var susamları. Biraz susamlar büyük oldu Batuhan Usta. Küçültmek gerekiyor.
Yapmayayım bunu ya.
E yap. Tamam, altı olsun, yapma. Altında zaten susam çok olmaz. Bir de üstünü yap şimdi burada ekmeğin.
Yapmayayım. Hangisi altıda?
Bu altıyı da altını yaptık. Şimdi üstünü yapıyoruz. Oo, Batuhan Usta sen bayağı ekmeğe özendin. Teşekkür ederiz. Bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Ekmeğimizin üstü de olmak üzere. Bu ekmeğimizin altı. Evet, üstü de geliyor.
Evet arkadaşlar, bu da ekmeğimizin üstü.
Sonunda mı yok?
Şimdi patateslerimizi koyduk. Sosisimizi de koyduk. Şimdi bana biraz marul.
Hayır, evet.
Evet.
Merhaba mı da?
Evet, marul oydu. Evet, çok güzel bir marul oluyor arkadaşlar. Batuhan Usta çok ciddi çalışıyor arkadaşlar. Evet, marul da oldu. Benim sosisli hamburgerim nerede diye soruyor usta. Usta, Batuhan Usta, müşteriler soruyor.
Efendim.
Sosisli hamburgerimiz ne oldu diyorlar.
Efendim. Gelecek.
Gelecek mi? Evet. Arkadaşlar marulumuzu da koyduk. Bakın bu da marul. Evet. Şimdi ne yapacağız?
Peynir.
Peyniri de yap. Evet, üstüne peyniri de koymak gerekiyor. Karnım acıktı Batuhan Usta.
Tamam. Git.
Açlıktan bayılacağım şimdi.
Tamam bayılma.
Bayılmayayım değil mi?
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, Batuhan Usta peyniri de yaptı. Evet. Oo, peynir çok güzelmiş. İnek sütünden mi yaptın Batuhan Usta peyniri?
Bu da
Sosis mi devrildi?
sosislidir.
Evet. Peynirimiz de hazır. Ekmeğimiz de hazır arkadaşlar. Minik bir atıştırmalık hamburger yaptı Batuhan bize. Sosisli hamburger ama bakın.
Daha bitmedi.
Patateslerimiz var. Bitmedi mi daha?
Evet, kırdı.
Ne yapacağız? Ne kaldı başka?
Domates.
E hadi domates yap o zaman.
Domates. Kırmızı yok.
Kırmızımız yokmuş. Evet. O zaman sen mor domates yap.
<laughs> Domates olmaz.
<laughs> Evet olsun. Bu seferlik mor domates yap sen. Hadi bakalım.
Ne oldu?
Mor domates. Domatesimizi unutmuşuz arkadaşlar. Batuhan domatesimizi de yapmak istemiş.
Batuhan Usta bugün çalışırken dil pek dışarı çıkmadı. Dil içeride herhalde. <laughs> Bakalım domatese. Vay, evet. Şimdi ekmeği kapatabiliriz o zaman Batuhan Usta. Değil mi?
Sen.
Tamam yeter o kadar. Ben istemiyorum o kadar. Bu kadar yeter.
Sağ mı gerekiyor?
Soğan mı? E hadi soğan da yap. Burada. Soğan bu renk.
Sağımız. Sağımız ses. Sağımız.
Evet. Bu hamburger beni çok doyuracak arkadaşlar. Bunun yanına ne içsem acaba? Ayran mı içsem?
Evet.
Evet. Ayran güzel gider. Gazlı içecekler içmiyoruz zaten. Değil mi?
Ben gösterseydik de yapsın sana.
Nasıl yapacaksın? Nerede var? Hadi. Soğanımı da koy. Sonra ekmeğimi de kapat. Lup diye atacağım hepsini ağzıma. Soğan düştü arkadaşlar. Bu da soğanımız. Evet. Ekmeğimizi de kapattık. Batuhan Usta çok teşekkür ederiz. Bakın arkadaşlar. Patates, sosis, peynir, marul, mor domates ve soğan. Batuhan Usta çok teşekkürler. Ellerine sağlık.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.